Şş, tamam, tamam sakin ya. Yok bir şey. İndirin. Ya indirsenize şu silahları.
Sizi içeri alamam.
Ne demek sizi içeri alamam?
Üzgünüm Derya Hanım. Emir böyle.
Tamam. Almadın. Sonra ne yapacağız? Bekleyeceğiz mi? Ara bir sor bakayım sonrasında ne yapmanızı istiyor.
Ne bakıyorsun, arasana.
Alo Mithat Bey. Derya Hanım geldi. Evet. Burak Ersoy da yanında. Peki efendim.
Sen o katili nasıl davet edersin evimize ha? Nasıl? Ne hesaplar yapıyorsun?
Melek, ben konsorsiyumun başına geçtim. Barış için bir söz verdim, sözümü de tutacağım. Sen sakin ol.
Sen ne yüzle geliyorsun bu eve? Ha? Senin ne işin var bu arada?
Melek Hanım sakin.
Katil! Katil! Ulan seni ellerimle boğacağım biliyorsun değil mi? Hangi yüzle geliyorsun?
Melek Hanım sakin.
Katilsin sen! Anne. Ulan seni ellerimle boğarım!
Melek Hanım. Bakın ben buraya kavga etmeye gelmedim.
Parçalayacağım seni!
Melek! Yeter artık!
Sakin ol.
Dinleyelim derdi neymiş? Evet.
Derdim babam. Babamı istiyorum. Benim babam şimdiye kadar konsorsiyumun başıydı. Ve ben konsorsiyuma bağlı biriyim. Şimdi onun başında siz varsınız. Ben böyle olsun istemezdim. Bakın gördüğünüz gibi kızınızı getirdim. Ben Derya'ya zarar vermem. Ama ben babamı istiyorum.
Senin o baban var ya, senin o baban her şeyi hak etti. Her şeyi hak etti o adam. O bozdu. Anladın mı? Anlaşmayı o bozdu. Barışı o bozdu.
Bakın o ayrı bir mesele. Ve o meselenin olması onun benim babam olduğu gerçeğini engellemez. O benim babam. Ve ben ölü ya da diri onu istiyorum. Ha. Eğer öldüyse de bir evlat olarak ona son görevimi yapmak istiyorum.
Onun bir mezarı olmalı.
Haklısın. Haşmet abiyle konuşacağım. O da bu isteğine karşı gelmez sanıyorum. Beni burada bekle. Sakin.
O mazlum rolleri bırak. Sen katilsin. Duyuyor musun beni? Sen benim kardeşimi öldürdün. Sen benim yeğenlerimi öldürdün. Siz ikiniz buna engel olabileceğinizi mi zannediyorsunuz? Herkes senin katil olduğunu öğrenecek. Anladın mı beni?
Öğrensin. Haşmet'in gerçekleri öğrenmeye hakkı var. Haklısınız. Ama merak ediyorum. Hani sorduklarında Haşmet amca mesela sorsa ki benim bildiğim Haşmet sorar. Bunu bildiğiniz halde şimdiye kadar neden bana söylemediniz diye sorarsa ne diyeceksiniz? Bunu pazarlıkta koz olarak kullandık mı diyeceksiniz? Hadi demediniz. Kulağına giderse ki gider. Ne yapacaksınız? Merak ediyorum, sadece merak.
Seni ben öldüreceğim. Duydun mu beni Burak Efendi? Hiç kimse yapmazsa bunu ben yapacağım.
Tamam. Olur. Ama şu an barış dönemindeyiz. Savaş yok şu an. Ve tebrik ediyorum. Muhteşem bir zafer.
Ne oldu? Ha? Mithat başa geçince Derya pek bir kıymetli oldu değil mi hayatında? Ha? Eskiden kızımın suratına bakmıyordun. Ha? Ne oldu?
Ne ilgisi var anne? Hı? Biz seviyoruz birbirimizi.
Siz şimdi zafer sarhoşluğuyla böyle konuşuyorsunuz. Farkındayım. Çok iyi anlıyorum sizi. Aynı yollardan ben de geçtim. Ama bu bir süre sonra başa bela oluyor. Öyle çok uzun sürmüyor. Saman alevi gibi. Bir anda parlıyor, bitiyor. Yani konuşmalarımıza dikkat edersek aman diyeyim.
Sen beni tehdit mi ediyorsun?
Hayır, hayır, hayır. Tehdit demeyelim. Bizden ibret alın. Hani şimdiye kadar biz bu işlerin başındaydık. Şöyle oluyor. Herkesin gözü üzerinizde oluyor. Ama herkesin. En ufak bir hatanızı bekliyorlar. Kolluyorlar her anınızı. Bunu söylemek istedim.
Bana bak Burak Efendi. Biz size benzemeyiz. Anladın mı beni?
Eğer kızımı bu işler için kullanacak olursan seni doğduğun güne pişman ederim. Anlıyor musun? Yürü. Yürü dedim.
Evet Haşmet abi. Cenazeyi teslim edecek, söz verdi.
Babamı öldürdü ha.
Ne bekliyordun Burak? Haşmet abinin ailesinden 3 can aldınız. Karşılığında 3 can istemediğine dua edin.
Eyvallah.
Haşmet abi buraya gelecek. Murat da öyle. Beraber oturup konuşacağız. Tamam?
Mithat amca. Hani sen vaktiyle bana bir teklifte bulunmuştun. İki ailenin birleşmesi için.
Şaşırttın beni.
Teklifin hala geçerli mi?
Eğer sen kendi ailenin başına geçmeyi başarırsan neden olmasın?
Ben ailemin başına geçerim. O sorun değil. Soru şu. Hala konsorsiyuma girebilir miyim?
İşte o artık bana bağlı. Eğer sen bir patron gibi davranmayı başarırsan koltuk orada.
Haşmet bunu kabul eder mi?
Sonuçta iş yapıyoruz. Hem onun derdi seninle değil, babanlaydı. O da bitti. Melek. Bak işte o biraz zor. Ama ben onu ikna etmenin bir yolunu mutlaka bulurum. Yeter ki sen verdiğin sözleri tut.